Her şeyi bilen adamla mutfaktaya hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü tarifim sabah kahvaltılarında ya da akşam üzerleri yaptığımız çok pratik bir gözleme tarifi. Sucuklu ve kaşarlı yapacağız. Çok çok basit. üç malzemeyle yapacağız ve sadece beş dakikada hazır olacak. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın arkadaşlar. Malzemelerimiz gayet basit. Rendelenmiş kaşar, ince dilimlenmiş sucuk, bir tane yumurta, tandır lavaş ekmeğinden ya da e, bu tandır lavaş ekmeği elinizde yoksa tortılla da olabilir ya da kalmış başka bir lavaşınız da olabilir. Hepsiyle yapabilirsiniz. Öncelikle yumurtamızı çırpıyoruz. Sonrasında çırptığımız yumurtayı lavaşımızın içine komple süreceğiz. Özellikle kenar kısımlarına güzelce bir yedirirseniz kapatırken yapıştırıcı görevi görecek. Açılmasını engelleyecek. Şimdi içine sürdük. Bu şekilde ikiye katlayacağız. Ne, ne kadar yarı ne kadar tam bunu anlamış olacağız. Şöyle hafiften bastırıp bir iz yapın. Şimdi bu yarısına malzeme koyacağız. Öncelikle sucuklarımızla başlıyoruz. Ve üzerine kaşar peynir. Kaşar peynirini fazla kenarlara getirmeyin çünkü eriyince dışına doğru taşacak. Biz de dışına fazla taşmasını istemiyoruz. Ve bunu ikiye katladık. Şu şekil. Üzerine bastırın. Gözlemeniz hazır. Şimdi bunu güzel tavada hafif tereyağına arkalı önlü kızartacağız. Tavamızı kızdırdık. Bir küçük parça tereyağına şöyle tavayı yağlıyoruz. Ve gözlememizi tavaya yerleştirdik.
Bir dakika geçince şu şekil sallıyoruz ve diğer tarafını çeviriyoruz. Şimdi diğer tarafına da birazcık tereyağı. Bunu da buradan koyduk. Aynı şekil buradan çeviriyoruz. O bütün gözlememizin altına yayılacak. Ve bu yüzünü de ortalama bir dakika kadar pişirdikten sonra gözlememiz tamam. Evet. Çok basit bir şekilde gözlememiz hazır. Ortalama dört dakika içerisinde iki tane gözlemeyi gayet güzel kızartıp servise hazır hale getirebiliyorsunuz. Hem pratik hem uğraşsız hem de herkesin yapabileceği kadar kolay bir tarif oldu. Yakında yeni tariflerle tekrar karşınızda olacağım arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalımı takip etmeyi lütfen ihmal etmeyin.